Abla bir bakar mısın?
Gelemem Han, işim var mutfakta.
Abla bir baksan mı ya?
Ne oldu abi?
Onlar ne?
Bak ben gelirim yoksa.
Ay ne var ya yine? Of ama ne?
Sürpriz. Almayacak mısın?
Bana mı?
Evet. Size aldım. Görünce aklıma siz geldiniz çünkü.
Ay çok güzeller. Gerçekten bize mi getirdin ha? Çok iyi düşünmüşsün, sağ ol. Abla görüyor musun, bize almış. Bakayım. Ay, çok güzel.
Alsana ablacığım, senin bu.
Teşekkür ederim. Ama alamam.
Neden?
Dışarıdan geldim. Pistir, dokunamam. Bekle. Ee, dur bir saniye, tamam şey. Şöyle yapalım. Sen ver onu bana. Ha? Ver ver ver. Ha. Gülben. Ver. Ver Neriman.
Ne yapacaksın abla?
Ne yapacağım kız, yıkayacağım. Ver işte.
Ver Neriman, ver.
Hadi.
Oo, yapraklara bak, yaprakları hep bir leş gibi bunların hep yaprağı. Yıkamak lazımmış zaten. O kadar da güzel ki. Ay diken battı. Çok da güzeller.
Abla tamam, olmuştur o.
Hayır olmadı daha. Hep içleri leş gibi bunların, hep içleri leş gibi.
Ver artık onu bana. Benim gülüm bu. Abim bana verdi onu.